Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutin vlog çekiyorum. Genelde vloglarımın arasından en çok izlenen vlog türü bu ve ben de en çok bunu çekmeyi seviyorum. O yüzden hemen vlogumuza başlayalım. Şimdi ben buradan gösterebilecek miyim bilmiyorum. Görüyorsunuz ki kıyafetlerimi hiç değiştirmedim. O yüzden pijamalarımı giyeceğim. Saçlarımı düzleştirmek istiyorum çünkü bayağı gördüğünüz gibi kabardı. Genelde hep saçımı yapacağım diyorum, yapmıyorum ama üşenmezsem yapacağım. Şu an birazcık canım meyve çekiyor. O yüzden hemen mutfağa gidiyoruz. Ve de arkadaşlar ben yaz geliyor diye diyete girdim. Bugün iyi geçti. Yani bir on beş günlük diyete girdim. Bakalım nasıl geçecek. Yani kilom gayet ideal ama ben böyle daha hani fit olmak için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, o yüzden diyetteyim. Arkadaşlar biraz kayısı aldım. Kayısı yiyeceğim. Karpuz da varmış ama kesmeye üşendim. O yüzden hemen odama gidip kayısı yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi odamdayım. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Videoyu durdurup hem kayısı yiyip hem saçımı yapacağım ve sonra videoyu hemen devam ettirmeyi düşünüyorum. Bugün yoga yapabilirim çünkü gerçekten arkadaşlar bayağıdır yoga yapmıyorum. Bakım şu anlık gerek yok. Belki biraz yaparım onu da. Kayısılarım da burada. O zaman ben biraz kayısı yiyip saçımı yapıp hemen videoya devam ediyorum. Bunu hemen yiyeyim, saçımı düzleştireceğim. Şu anki hali böyle. Ve sonra düzleşmiş halini göreceksiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz ki yarım yamalak da olsa hani, bu arada boyut farkı da bayağı oldu. Yarım yamalak da olsa saçlarımı biraz düzleştirdim bu kısmını. Şimdi diğer kısmına devam edeceğim ama gerçekten ne kadar yorucu anlatamam size. Çünkü saçım hem kabarık hem kıvırcık ya, o yüzden çok uzun sürüyor. Bu arada hangi taraf size daha güzel? Bu tarafı mı? Yoksa bu tarafı? <laughs> Yorumlarım nedense vloglarda kapalı oluyor. Bakayım, şu an bakmaya çalışıyorum. Böyle. Evet, şimdi diğerini de yapıp hemen geliyorum. Evet, hala devam ediyor. Gerçekten çok sıkıcı. Arkadaşlar ne kadar yarım yamalak olsa da bu kadar oluyor. Çünkü ben gerçekten saç yapma işinde çok beceriksizim. Ama olsun, sabah düzeltirim. Şöyle bir köpüğüm var Morfose'nin. Bunu deneyeceğim. Odaya baskın yedikten sonra devam ediyorum da bu sanki kötü oldu ya. Bundan mı yanlış kullandım ya? Neyse, saçımla daha fazla uğraşırsam çok kötü olacak saçım.
Kabartmasın diye diyebiliyorum ama bunu kenara aldım şimdi. Saçlarımı, ay ellerime hep yapışmış oldu. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Yaz geliyor, çok mutluyum. Evet, saçlarımın son hali bu şekilde. Şimdi arkadaşlar annem bana karpuz doğramış. Ee, sonra geliyorum. <clears throat> Salona gidip karpuz yiyeceğiz. Arkadaşlar ben odamda yemeğe karar verdim. Şimdi umarım bu diyetimi bozmuyordur. Arkadaşlar ben şimdi yüzümü yıkadım. Biraz e, öğlen makyaj yapmıştım. Onu temizledim ve dişlerimi fırçaladım. Şimdi rahat giysiler giyip yoga yapacağız birlikte. Bir de yatağımı topladım. Hemen rahat bir şeyler giyip geliyorum. Arkadaşlar rahat kıyafetlerimi giydim. Böyle bir tane e, pijama giydim altıma. Onun altına patik ve üstüme böyle bir şey giydim. Saçımı da tokayla topladım ama gösteremiyorum şu an. Laptopumu aldım. Şimdi yogaya başlayabiliriz. Bunu şimdi bir yere sabitleyeceğim. Bugün pamuklu halım yok. Aslında pamuklu halımın olmamasına pek üzülmedim. Çünkü o beni hep yoga yaparken kaydırıyordu ve yapışıyordum yere. Ama yine de özleyeceğim seni halıcığım. Yıkanıyor bu arada. <laughs> Neyse şimdi hemen yogayı bulup başlıyorum. Yogadan vazgeçtim. Burada e, Squat Girl diye bir kız var. <laughs> Kullanıcı adı biraz garip. Ama gerçekten çok zorlayıcı ve etkili şeyler yaptırıyor. Spor hareketleri yaptırıyor. Ve benim ihtiyacım olan spor hareketlerini yaptırıyor. Çok memnun bir şekilde ve gerçekten yorularak yapıyorum. Size öneririm gerçekten. O yüzden bugün yoga yapmak yerine biraz daha hani sporumsu. Hemen yogaya başlıyorum. Ekranı büyüteyim. Bir dakika. Evet. O zaman arkadaşlar ben yogamı yapıyorum. Bir yandan video çekip bir yandan yoga yapmak zor oluyor. O yüzden belki kesintili kesintili çok az çekeceğim. Çünkü hani burada spor yapıyorum, size gösteriyorum. Sonra durdurup bununla devam ediyorum. Dikkatim çok dağılıyor. O yüzden çok gösteremeyeceğim maalesef. Ben şu anlık başlıyorum yogaya. Ay spora ve yogaya.
Arkadaşlar video bitti. Ben de bittim. Çok yorucuydu gerçekten. on dakika olmasına rağmen gerçekten çok zordu. Görüyorsunuz zaten şu an halimi. Ama ay, yani iyiydi de. Çantamı mı hazırlayacağız bilmiyorum şu an. Çok yoruldum, yüzümden anlıyorsunuzdur. Gerçekten güzeldi ama. Yani ben spor yapmayı çok seviyorum. Belki bir tane daha yaparım hatta. Yani gayet iyiydi. Arkadaşlar çok susadığım için mutfağa geldim. Su içeceğim şimdi. Birazdan videoyu bitireceğim. Yani gerçekten e, bayağıdır spor yapmıyordum ve neden yapmadığımı hiç bilmiyorum. <laughs> Yapmıyordum. Ve yapınca böyle hani sporu hatırlamış oldum. Spor yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bilmiyorum yani neden yapmıyordum ve hani diyete girmem nedeni cildim biraz kötüye gidiyor ve hani çok fazla abur cubur yiyorum gerçekten. Çok seviyorum abur cubur yemeyi. O yüzden biraz azaltmak istiyorum. Bugün tek abur cubur olarak iced tea içtim bir bardak ve bir tane dondurma yedim. Yani bugün biraz yarım bozdum, yarım bozmadım. Yarın yine çekeceğim. Belki bir haftalık bir rutini bir videoya sığdırabilirim denersem. Öyle video isterseniz bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ben suyu hemen içip geliyorum. Arkadaşlar suyumu içtim ve biraz uykum geldi. O yüzden şimdi çantamı hazırlayacağım. Bitki çayı içeceğim ve sonra kitap okuyup yatacağım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben artık videoyu burada kapatıyorum. Çünkü gerçekten çok uykum geldi. Suyumu da bitirdim. Şimdi birazdan kitap okuyup yatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.